Üstad Hazretleri sakalı bırakmamasının sebebini açık anlatmıştır. Bediüzzaman Hazretleri dayanamayacaktı. Çünkü o ruhsatla amel etmez. Çünkü imamdır, avam değildir. O zaman Bediüzzaman Hazretleri vefat edecekti. Açık söylüyor. O zaman Risale-i Nur çıkmayacaktı. Zaruret var burada. Ha, Risale-i Nur çıkmayacaktı. Olmaz. Çıkacak. Bu bir üstün dereceli zarurettir. Şimdi bunu al da Üstad Hazretleri sakalı bıraktı ki tıfıl gençler gelsin yanına. Üstad Hazretleri sakalı bırakmayı bırak, öyle bir ki sarığımızın yerine takke koyalım, şalvarımızın yerine dar, bol pantolon giyineyim, bir tane de pardüsü giyineyim. Ne var sanki? Ne yapmamıştır? Hizmet için diye olan mana doğruysa üstad için bu, sakal mevzu, bu haydi haydi olur o zaman. Yok canım, hizmet diye bir şey yok. Bediüzzaman yaşamayacak.